Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, 86. Arapça metin okuma dersimize hoş geldiniz. Hemen başlayalım. El-eyyamul cemiletu la te'ti ileyke setesiru ente ileyha. El-eyyamul cemiletu, güzel günler, la te'ti gelmez, ileyke sana, setesiru ente sen yürüyeceksin, ileyha onlara, yani güzel günlere. Güzel günler durduk yerde sana gelmez. O halde sen onlara yürüyeceksin bizzat. Güzel günlere kendin yürüyeceksin. Çünkü boş boş otururken hiçbir sayu gayret çalışma göstermeksizin güzel günlerin bize gelmesi söz konusu olmaz. Şu halde bizim güzel günlere kavuşmak, ulaşmak için çalışmamız, çaba göstermemiz elzemdir. Çalışacağız, çabalayacağız ve güzel günlerin geldiğini göreceğiz. Aksi halde güzel günlerin bize gelmesi söz konusu olmaz. Şöyle bakabiliriz. Yani güzel günler tabii herkesin temennisi, arzusu, isteğidir. Herkes güzel yemek, güzel giyinmek, güzel yaşamak ister. Güzel imkanların sahibi olmak ister. Lakin bunun bir özveri istediği, çalışma, gayret istediğinde kuşku yoktur. Kesinlikle büyük hedefler, büyük çabalar gerektirir. Evet, diğer söze geçebiliriz. Burada da bir deniz feneri görünüyor. İnne esve'e halati şuuri bil vahdeti indema la yekûnu lil insani estikâ'u hakikiyyûne. Doğru bir söz. Bakalım mana itibariyle ne diyor bize? İnne esve'e halati şuuri bil vahdeti. Vahdet burada birlik manasında almayacağız. Yalnızlık manasını alacağız. Yalnızlık hissinin en kötü olduğu durum ne zamandır? İndema la yekûnu lil insani, insanın olmadığında, estikâ'u hakikiyyûne, gerçek dostları, gerçek arkadaşları olmadığında, insanın gerçek dostları, gerçek arkadaşları olmadığında işte o vakit Yalnızlık duygusunun en kötü olduğu durum bu durumdur. İnsan ne zaman kendisini yalnız hisseder? Hakiki ve gerçek dostunun olmadığı ya da dostlarının olmadığı durumda kendisini gayet yalnız hisseder. Evet, bu da güzel bir söz. Hakiki, gerçek dostlarınız yoksa yalnızsınızdır demektir. Evet, yalnızlık çekiyorsunuz demektir. O zaman yalnız kalmamak için gerçek dostlara sahip olmak lazım hayatta. Bir diğer söz değerli kardeşler. Kün ente tagyyirellezî tergabu fi ru'yetihi fil alemi. Dünyada görmek istediğin değişimin kendisi sen ol. Kun ente, sen ol. Et-tagyyira, değişimin kendisi sen ol. Ellezi, o değişim ki tergabu, istiyorsun. Fi ru'yetihi, onu görmek istiyorsun. Fil alem ya da fil alemi, dünyada yani alemde görmek istediğin değişimin kendisi bizzat sen ol. Yani sen önce kendini değiştir. Yani alemde bir değişiklik, bir dönüşüm, bir gelişme istiyorsan müsbet yönde, bunun öznesi önce sen kendin ol. Bizzat kendin ol. Güzel bir söz. Bir diğer söze geçelim. Bir çift göz görüyoruz burada resimde. Ne diyor? Ve qara'tu fi ayneyki. Ben gözlerinde okudum. Ba'de kasaidi. Bazı kasidelerimi senin gözlerinde okudum. İşte okuduğum vakit fealimtu, bildim. Enneki kıt'atun min zati. Sen benim varlığımdan, kendi özümden, zatımdan bir parçasın. Bunu anladım. Ne zaman anladım? Bazı kasidelerimi, bir kısım kasidelerimi, yani senin için yazdığım veya söylediğim, okuduğum kasidelerimi gözlerinde gördüğüm vakit işte o zaman anladım ki, fealimtu, bildim ki, enneki sen, kuşkusuz sen, kıt'atun min zati, benim özümden, zatımdan, nefsimden bir parçasın. Bunu anladım diyor. Evet. Bir diğer söze geçelim kıymetli Arapça severler. El-vuku'u fil hubbi, burada sevgi demiş ama bunu aşk olarak da anlayabiliriz. Beşer aşkı olarak anlayabiliriz. El-vuku'u fil hubbi, aşka düşmek veya aşka düçar olmak, kara sevdaya yakalanmak, Mislül kafezi min mekanin ali, yüksek bir yerden düşmeye benzer. Tıpkı yüksek bir yerden düşmek gibidir. Neye? Aşık olmak yani. Aşık olmak, aşka yakalanmak yüksekçe bir yerden düşmek gibidir. Akluke yekulu. Bu düşüş esnasında aklın sana der ki la tef'al, yapma. Yani böyle bir şey yapma. Sevfe temutu. Öleceksin. Yani böyle bir aşkı yaşama, böyle bir muhabbete girme. Aksi halde öleceksin der. Bunu kim söyler? Aklın söyler. Ve kalbuke yekulu, kalbin de sana şöyle söyler. Ve kalbuke yekulu, kalbin de şöyle söyler. La teklak, endişelenme, tasalanma. Sevfe tatiru, uçacaksın der. Halbuki sen düşüyorsun. Yani yüksekçe bir yerden aşağı düşüyorsun. Aklın kesinlikle böyle bir şey yapma, deneme, yani aşık olma, sevme. Aksi halde yüksekçe bir yerden düşüp öleceksin der. Bu işin sonu ölmektir der. Perişanlıktır der. Ve kalbuke yekulu, ama kalbin öyle söylemez. Kalbin ne der? Kalbin de der ki la teklak, endişelenme. Sevfe tatiru, uçacaksın der. Bırak düşmeyi, bırak perişan olmayı, parçalanmayı. Sen ne yapacaksın? Uçacaksın. Yani sevmekle, aşık olmakla uçacaksın der. Tabi burada akılla kalbin farklı frekanslarda, kulvarlarda çalıştığını bize öğretiyor. Akıl başka bir şey söylüyor. Bu meselede kalp başka bir şey söylüyor. Artık aklın ya da kalbin sesine kulak verip vermeyeceğimiz tabii bizim elimizde. Hangisinin sesine kulak vereceğimiz ya da vermeyeceğimiz tamamen bizim elimizde olan bir şeydir. Zaman zaman aklın sesine kulak vermek lazım. Zaman zaman da kalbin sesine kulak vermek lazım bu hayatta. Bunun tercihini biz yapacağız, başkası değil. Evet kıymetli Arapça severler, bir diğer sözümüzü okuyabiliriz. Zera'tu, ben ne yaptım? Ektim. Evca'i, acılarımı, fi haklim minet tecelludi, sabırdan bir tarlaya, yani sabırdan meydana gelen, sabırdan oluşan ya da sırf sabır olan sabır tarlasına Bütün acılarımı ektim, tohum olarak ektim diyor. Fe nebetet, bu sabır tarlası bitirdi. Ne bitirdi? Efrahan, sevinçler bitirdi. Evet, acılarımı sabır tarlasına ektim ve hasat zamanı diyor, sevinçleri devşirdim diyor. O halde acılar geçicidir. Biz eğer acıları başka tarlalara değil de acelecilik tarlası, isyan tarlası, şu tarlası, bu tarlası, yani olumsuz bir takım tarlalara değil de sabır tarlasına ekmesini becerebilirsek dünyadaki sıkıntıları, çileleri, ızdırapları zamanı geldiğinde bütün bunların bize sevinç olarak, mutluluk olarak, saadet olarak geri döneceğini bilmemiz lazım. Evet, bir diğer söz kıymetli Arapça severler. El eşyâul cemiletu daimen testahikkul intizara. Bir cümlecik ama mana itibariyle büyük bir söz bu da. Evet, ne diyor? El eşyâul cemiletu, güzel şeyler daimen, sürekli olarak, güzel şeyler sürekli, daima testahikkul intizara, beklemeyi hak eder. Evet, güzel şeyler beklemenin sonucunda meydana gelir. Yani acele olarak elde edilen bir şey güzel olmaz. Eğer aceleyle kavuşuluyorsa o işte hayır beklememek gerekir. Ama sabırla zaman aldığında ne yapar? O işten hayır bekleyebiliriz. Kıymetli Arapça severler. Başka bir söze geçebiliriz. İza dehalel fakru minel babi ferral hubbu mineşşübbaki. Bu da güzel bir söz kıymetli Arapça severler. Mana itibariyle iza dehalel fakru, fakirlik, yoksulluk giriş yaptığında, minel babi, kapıdan girdiğinde, ferral hubbu, sevgi, aşk, muhabbet kaçar. Mineşşübbaki, pencereden kaçar. Demek ki fakirlik, yoksulluk böyle bir şeydir. Eğer hani atasözünde olduğu gibi iki gönül bir olunca samanlık seyran olur sözü aslında bugünkü koşullarda pek de doğru olmadığı, bir bakımdan doğru olmadığı aşikar. Bu da güzel bir söz. İza dehalel fakru, yoksulluk, fakirlik bir kapıdan girdiğinde ya da kapıdan girdiğinde, giriş yaptığında bir eve, ferral hubbu, o evdeki sevgi, muhabbet ne yapar? Kaçar. Nereden? Mine şübbaki, pencereden kaçar.
O halde bu dengeyi sağlamak lazım. Yani sevmek, aşık olmak belki ister beşer olsun, ister ilahi aşk olsun iyi bir şeydir, güzel bir şeydir. Lakin ne yapmak lazım? Aynı zamanda maddi koşullara da sahip olmak gerekir. Bize bu mesajı veriyor bu söz. Evet, son sözümüzü böylece sizlerle okumuş oldum, paylaşmış oldum. Kıymetli Arapça severler, dersimizi kapatırken sizlerden küçük bir ricam olacak. Sol alt köşeden beğenmeyi ihmal etmeyelim ve bu videomuzu sevdiklerinizle paylaşırsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.